Şimdi geldi sıra puanlarımızı açıklamaya. Rümeysa ile başlayalım puanlarımızı açıklamaya.
9.
9.
9.
9.
İmani.
5.
5.
6.
6.
Rabia.
7.
7.
7.
7.
Sabiha.
10.
10.
10.
Bana böyle yapamayacaksın. 8.
Nur.
9.
9.
9.
9.
Ah, bir ayakkabıları kurtarsaydım.
Bir ben.
8.
8.
9.
9.
Ve son olarak Özde.
Ay çok heyecanlı.
9.
İddia sonucu ne olacak? Ne dedin Gülşah?
9.
8.
10.
8.
Evet. Güzel bir gündü. Güldük, eğlendik, ağladık. Ve Doya Doya Moda'nın 7. haftasında hafta içi aldığı toplam puanlarla beraber kolyeyi kazanan yarışmacımız, tabii daha önce Müge Hanım'ı podyuma davet ediyorum alkışlarla. Hoş geldiniz Müge Hanım.
Hoş buldum Kemal Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
Sizi görünce daha iyi oluyorum.
Hoş geldin.
Şahanesiniz. Yine şahane bir kolye hazırlamışsınız.
Uğurkan Bey nasılsınız?
İyiyim vallahi. Sen nasılsın Mügeciğim?
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Harikasın.
Evet. Nerede kalmıştık? Hafta arası aldığı toplam puanlarla bir varmış, bir yokmuş. Doya Doya Moda diye bir program varmış. Bu programa bir kız katılmış.
Katıldığı hafta kolyeyi kazanmış. Fakat bu kız, aynı kız, yarışmayı bırakmak zorunda kalmış. Yeniden katılmış Doya Doya Moda'nın ikinci sezonuna ve katıldığı ilk hafta tekrar bir puan farkla 95 puanla kolyeyi almış Özde.
Aldın mı?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Yok, yalan söylüyorum işte.
Toplayamadım ben. Gerçekten mi aldım?
Evet, 95 puanla bu haftanın kazananı
Gerçekten.
Ay çok teşekkür ederim.
sensin. Şoktasın ama. <laughs>
Bir puan farkla.
Ay çok sağ ol. Bir şey söyleyeceğim. Bugün sabah dedim ki gerçekten aynı alışveriş yerindeydik ve ben geldiğim hafta yine kendi nişanındı konsept ve aynı şekilde geldim. Dedim ki bugün dedim ikinci kere tarih yazacağım dedim ve şu anda gerçekten...
İkinci kez bırakıp gitme de 4 hafta sonra.
Ay yok yok. <laughs> Hiç öyle bir niyetim yok bu sefer.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür
Tebrik ediyoruz.
Çok
ederim Müge Hanım.
Ben şöyle
da güzel bir kolye gelmiş.
Çok sağ olun.
Ben içeride gördüm.
Efsane. Ay çok mutluyum şu an. Çok teşekkür ederim.
Dur yardım edeyim ben.
kutu var ya elimde Kemal Bey şöyle.
Titriyorum.
Kemal Bey siz takılmaz o kolye Müge, değil mi?
Ay evet ya, Kemal Bey takınca bir uğurlu oluyor.
<laughs> Ya evet.
Şu saçını al bakayım.
Uğurlu mu oluyor?
Kolye böyle takılıyor.
Çok da şık zinciri falan. Çok beğendim.
Çok çok tebrik ederim gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Kemal Bey, ikinci yıldırım düştü mü? Ne olur söyleyin.
Sonuçlar belli ediyor zaten, benim söylememe gerek yok.
Eve düşen yıldırım gibisin Özde.
<laughs>
Eve düşen yıldırım 2.
Evet.
Evet, seni tekrar tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
95
Tebrik ederim.
Çok sağ olun.
puanla aranda bir puan var. Nur bir puanla.
Görüşmek üzere. Ben kaçıyorum o zaman.
Çok
Görüşmek
Teşekkürler Müge Hanım.
teşekkür ederiz Müge Hanım, sağ olun.
üzere Müge Hanımcığım. Nur yine bir puanla kaçırdın ödülü.
Daha önce Rabia'ya bir puanla kaçırdım. Bu sefer de Özde'ye bir puanla kaçırdım. Onlar değil, bir puanla kaçırmak beni yaraladı sadece. Onun dışında isim olarak beni yaralayan olmadı.
Eve Düşen Yıldırım 2 sinemalarda. Ben söylemiştim ilk hafta geldiğim gibi yine kolye alacağım diye. Tarih tekerrürden ibarettir. Geldiğim gibi yine imzamı çaktım diye düşünüyorum.
Özde'nin kolye alması kızları korkutacak. Hep iddialı konuşuyorlardı. O geçen sezonda diyorlardı ama geldi ikinci sezonda da kolyeyi aldı. Özellikle Nur'un çok fazla tepki vereceğini düşünüyorum. Çünkü zaten Özde'yi hiçbir şekilde sevmemişti. Üstüne üstlük bir puan farklı Özde'ye kaybetmesi onu çok hırslandırmıştır ve daha da gıcık kaldırmıştır diye düşünüyorum. Diğer hafta bunun yankılarını izleyeceğiz zaten.
Geldiği hafta yine Özde kolyeyi almış oldu. Ben bugün kendime gerçekten çok güveniyordum ama olmadı. Özde aldı.
O yüzden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka söyleyecek ne var ki?
Özde hak etti ki aldı diye düşünüyorum ama eğer kendi fikrimi soracak olursanız biliyorsunuz ki Nur'u aslında hiç sevmem. Ben ilk başta Nur ismini bekliyordum. Nur ismini duymak isterdim. Nur çünkü çok emek verdi burada. Dediğim gibi kendisinden hiç haz etmiyorum ama eğer emekse ben diğer arkadaşlar gibi emekleri çöpe atan bir insan değilim. Nur'un almasına almamasına üzüldüm diyebilirim.
Kızlar hep dedi ki o geçen sezondu. Geçen sezon biz yoktuk. Şimdi buradasın, şimdi yap da görelim dediler. Ve yine ilk haftadan zaten ispatladığımı düşünüyorum. Bu duruma en çok bozulan da yine Nur oldu. Zaten tüm kızlar tebrik ederken Nur suratıma bile bakmadı. Bence en büyük erdemlik tebrik etmeyi öğrenmektir. Bükemediğin bileği öpeceksin Nurcuğum.
İddianın kazananını açıklayayım mı? Açıklamayayım mı?
Açıklayın.
Açıklayın.
Kim kazandı sizce?
Ben şu an toplayamıyorum, hesap edemiyorum şu an.
Ben 7 yıldır ekonometri okuyorum. Bütün hesap devrelerim yandı.
Yandı şu an.
Yandı, hiçbir şey hesap edemedim.
Ekonometriyi geçemediği için 7 yıldır ayrı ders okuyorsun.
Geçemedim. Cidden yapamadım yani.
Dün Birben'in 18 puanı, Özde'nin 17 puanı vardı. Bugün Birben 34 puan aldı. Özde 35 puan aldı. Yani bir kazananımız yok Cuma, Perşembe, Cuma için eşitsiniz. İkinizin de puanları 52. Dolayısıyla iddianız pazartesi salıya kalıyor. Şu an bir kazanan yok. Rabia'cığım sen desin.
Ha, eşit mi oldular Kemal?
Eşitler.
Ya ne güzel.
Eşitler.
Ay.
Pazartesi salı günü iki gün içinde yüksek puanı toplayan, en yüksek puanı toplayan iddianın kazananı olacak. Size bir uykusuz hafta sonu veriyoruz.
2 gün daha artı stres.
<laughs> Ödül olarak. Ve bu başlattığımız furya vardı ya, Cuma günü en yüksek puanı alan kişi Gülşah Saraçoğlu atölyesinden bir hayalindeki elbiseye kavuşuyor.
Evet.
O elbisenin sahibi de zaten puanlarımızdan belli olacağı üzere Sabiha oluyor. Alkışlıyoruz. Şimdi can sıkıcı kısma geldik. Rabia, seni podyuma davet edebilirim. Hislerini alayım.
Mutsuzum. <laughs> Çok mutsuzum. Abiye giymeyi çok seviyorum. Kendime de çok yakıştırıyorum. Bugün aradığım bir şey asla bulamadım. Burada olmayı hak ettim. Potayı da hiç sevmiyorum. Çıkarsam bir daha girmeyeceğim.
İmani, senin de hislerini alalım.
Mutsuzum.
Mutsuzsun. Doya Doya Moda'nın 7. haftasının finalinde vedalaşacağımız yarışmacımız Toplamda aldığı 60 puanla İmani sen oluyorsun.
Teşekkür ederim her şey için.
Arkadaşlarına vedalaşabilirsin. Vedalaşmak istediklerin varsa.
Bugün eve veda eden isim İmani oldu. İmani ile ilk haftalarda hiçbir şekilde anlaşamıyorduk ama İmani'de çok büyük bir değişiklik vardı. Özellikle son 3 haftada daha sakin olmuştu. Daha böyle bir çok farklı bir yönünü ortaya çıkarmıştı. Onu ben de sevmeye başlamıştım ne kadar atışsak da. Çok şaşırmıştım hatta İmani'yi nasıl sevmeye başlıyorum, bu evde neler oluyor diye. Gitmesine üzüldüm ama bu evde mutsuz gibi hissediyordum. Belki dışarıdaki hayatında daha mutlu olur.
İmani bu hafta gerçekten hiç adapte olamadı, kombinlerine odaklanamadı, talihsizlikler geldi başına derken toparlayamadı ve kötü puanlar aldı. Gitmesine tabii ki de üzüldüm çünkü her ne kadar burada atışmalarımız olsa da son dönemlerde artık ona ısınmıştım.
İmani bugün aramızdan ayrıldı. Ben hep şunu söylerim. Gelen gideni aratır. Hayatım boyunca hep bu olmuştur. Çok yakın arkadaş olamasak da İmani ile ben İmani'ye alışmıştım.
Olsun bahtın.
Hemşerim görüşürüz.
Açık olsun.
İmani'nin gitmesine üzüldüm. Keşke onun yerine Rabia gitseydi. İnanın hiç üzülmezdim. Ama İmani kendini veremedi. Sürekli ruh halini podyuma da taşıdı. Ve elenen isim İmani oldu. Umarım bundan sonraki hayatında mutluluklar onu bulur. O duruşunu, yüzünü güldüren birileri olur diye umut ediyorum.
Yeah.
İmani'nin bugün evden ayrılmasına üzüldüm. İmani'yi aman aman bir sevmiyordum. O ayrı bir konu tabii ki. Ama özünde iyi bir insan olduğunu düşünüyordum. Zararı dokunmayan insanlardan biriydi burada. Onun adına üzgünüm.
Bize de vedalaş. Hemşerim.
Hemşerim.
Yolun açık olsun. Çok dikkat et kendine. Bu arada Gülşah elbiseyi sana yollayacak.
Yollayacağım, evet.
Ve hatta gelip önümüzdeki hafta belki bir gün giyersin burada.
Belki buraya gelir giyersin.
Aynen.
Yüzün hep gülsün, olur mu? Ha? Tamam. Tamam mı?
Gel bakalım güzel kızım.
Gel. Göndereceğim elbiseni. Dediği gibi Seray'ın belki gelirsin ha. Güzel yüzlü kız. Hadi bakalım. Hoşça kal.
Merdivenlerden uğurlayalım mı seni İmani? Alkışlarla.
Alkışlarla İmani'yi uğurluyoruz.
Burada olmak hem güzeldi hem de zordu.
Bir şeyler için çabaladım. Olmadı. Hayatıma devam edeceğim yani. Hayatım burada bitmedi. Tabii ki çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ama önemli değil. Burada yönetmeni, kameramanları, dış sesi, yani mutfakta çalışan ablayı bile o kadar çok özleyeceğim ki. Hani her şeyi özleyeceğim.
<sighs> Zor oluyor vedalar. Ben bu arada başvuru adreslerimizi vereyim. doyadoyamoda.biz, talya@talyaprodüksiyon.com, Instagram'ımız doya doya moda, Twitter'ımız doya doya moda TV8.